Merhaba arkadaşlar, ben Çetin Köse. Gördüğünüz gibi üç tane kazan döndürdük. Biraz sonra içindeki malzemeyi hep beraber göreceğiz, boşaltacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sonucu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar işte mikron olan malzememiz gördüğünüz gibi. Süleyman kardeşim boşaltıyor. Bilyeler göründü. Maşallah. İşte kayaçlarımız bu şekilde tozuluyor arkadaşlar.
Bilyaları buradan aktaracağım şimdi abi.
Bilyaları buraya aktaracağız. Evet, bilyalarımız bunlar.
Ama şimdi onu paldır küldür atmak istemiyorum. Ses çıkmasın diye.
Ben de yardım edeyim. Ben de açayım. Ama.
Hatta şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Şu bizim diğer işleyeceğimiz malzemeyi de bunun içine dökelim.
Onu da dökelim. Evet.
Bundan sonra bu senin tarafından öğütülmüş malzeme ama havanla öğütülmüş olan malzeme mikronun yine de kalın oluyor.
Aynen, bunu ben öğüt...
Biz daha da biz daha da incelteceğiz şimdi bunu.
Çok kalın hem de. Çok kalın. Tabii çok kalın oluyor. Biraz daha incelttiğimiz zaman gene de tozuyor tabii. Bu malzemede bakır oksit yakaladım ben Süleyman. Bakır oksitin malzeme. İçinde siyah mineraller var bunun. Pirinç gibi.
İnşallah, inşallah bizim aradığımızdır abi.
He. İnşallah, inşallah.
Yani ben gümüşle bile ilgilenmiyorum. Bakırla hiç işim olmaz.
Biliyorum bakırlı, bak, hani bakır oksit almış malzeme. Bazı altın e, e, bakır oksit alıyor ya.
Aha.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi bunu hazır etmişken
Yani yeşil oksit alan altın da var, ondan diyorum yani.
bunu da kapatalım.
Şunu da açalım.
Açacağız abi. Şu makineyi ben devreye sokayım. Bu hiç olmazsa çalışmaya devam etsin. Vakit nakittir.
Aynen. Vakit nakit. Vakit nakit arkadaşlar. Buyurun sistemi size gösterelim şöyle. Sistem bu. Sistem bu arkadaşlar. Süleyman'ım, onu ben boşaltabilir miyim?
Boşaltabilirsin.
Ben boşaltayım, sen çekiver bunu da.